Sosyal Lig Analiz YouTube kanalından herkese merhabalar. Arkadaşlar, karşılaşmaları değerlendirmek üzere değerli dostum Ali ile birlikte tekrar karşınızdayız. Ee, Ali'cim merhaba.
Merhaba dostum.
Nasıl gidiyor? Ligin sonuna yaklaştık.
Al, yani çok da önemli değil benim için ya. Yani bitsin de kurtulalım derdindeyim.
Bitsin mi diyorsun?
Ya bitsin ya, çok böyle rezil şeyler izliyoruz. Ya bir an önce bitsin, se- gelecek sezona bakalım artık hani. Belki bir şeyler düzelir, düzelir umuduyla gelecek sezonu beklerim Ali'cim ya.
Önümüzdeki maçlara bakalım diyorsun. Yani doğru söylüyorsun. Biz bir an önce bitsin. Daha çekişmeli, daha heyecanlı bir lig başlasın. Ee, yani umarım bütün takımların şampiyonluk yarışında olduğu.
Ve şey mi diyelim bir de ve adil mi? Ve adil mi diyelim bir de? Adil mi diyelim? Adil bir lig diyelim değil mi?
Ya e, işin o kısmını çok sorgulanır. Yani sorgulayacak çok şey buluruz. Adil veya değil. Ee, hani o işin o tarafına girdiğimiz zaman şimdi herkes bir taraf, biliyor musun yani bu oyunda?
Net.
Yani herkes bir taraf olduğu için biz başka yorum yaparsak diğer tarafta olanların e, farklı anlıyor.
Net maalesef.
Yani biz yapmazsak bu sefer diye onun karşı tarafında olanlar niye yapmadınız, niye söylemediniz diyorlar.
<laughs>
Yani bu olayda kimseyi memnun etmenin yolu yok. Yani ben her zaman diyorum, herkesi aynı anda memnun edemezsin.
Doğru söylüyorsun.
Yani söylediğin her şeyde birileri kendisine e, böyle kızacak, söylenecek bir şeyler çıkarabilir yani oradan. O yüzden biz biz ne yapalım?
Maalesef. Maalesef.
Tarafsız şekilde maçları yorumlamaya devam edelim.
<clears throat> Hadi bakalım.
E, haftanın maçlarına giriyorum.
<clears throat> Tamam dostum.
E, haftanın ilk maçı Fenerbahçe Gaziantep Ali. Gaziantep geçen hafta bana sorarsan haftanın en gereksiz işlerinden birine <laughs> imza attı.
Ya hiç sorma ya.
Yani ya böyle bilmiyorum, çok gereksiz şeylerdi. Sen ne diyorsun?
Ya şimdi şöyle bir kere yani e, Göztepe'nin attığı golde bir, bir hani ben bir şey bulamadım. Zaten sanki Gözte yani Göztepe'nin topuydu o sanki. Bir problem yoktu. Orada bir tantana oldu.
Yani
Hadi izin verdin bak. Hadi izin verdin tamam. Yani e, fair play yaptın. Ha bir de çıkıp fair play şeyleri paylaştınız ama kardeşim saçma sapan bir iş yaptınız. Hadi tamam attın yedin golü bir bir oldu. Ya penaltıyı niye kaçırıyorsun ya Muhammed? Kardeşim üst oynayan bir sürü insanlar var yani.
ne anlamı var? Yani ne, ya zaten beraberlikte küme düşüyor Göztepe.
Ne, <laughs> ne yapıyorsun sen yani?
Ya düşmüş zaten.
Yani evet.
Bir beraberlikte de küme düşüyor. Yani niye dışarı atıyorsun penaltıyı yani?
Kardeşim penaltı at. Bari üstçüler bir oynayanlar kazansın ya. Rezillik ya gerçekten yani.
Yani işin çok farklı boyutları var.
Manasız bir işti. Ben olsam şike soruşturması açarım. Yani altına bunun altını kaşı, kaşırım yani bir şekilde. Ya ayıptır Muhammed, çıkıp ben fair play yap atamazdı falan öyle bir espri öyle bir muhabbet yapamazsın ya. Çok ayıp. Çok ayıp. Profesyonelliğe tamamen aykırı bir olay bence.
Abi kesinlikle. Neyin fair play'i? Kime fair play yani? Sen zaten karşılıklı golleri atmışsınız zaten. Hani daha neyin fair play'inden bahsediyorsun?
Evet. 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 Evet.
Çok saçma işler oldu bence.
Net evet çok çok.
Ee, Fenerbahçe Gaziantep Ali nasıl maç nasıl geçer?
Ya Konya maçında hatırlıyorsan e, sadece Gaziantep'in kötü deplasman performansı yüzünden Konya alır demiştim. O zaman stoperleri de cezalıydı ki nitekim haklı olduk. Yani dört dört tane attı Konya Gaziantep'e. Ya bu maçta da aynısı. Hani yine korkunç bir deplasman performansı bekliyorum. Hatta ben bu maçta e, Antep'in Fenerbahçe gol bile atamayacağını düşünüyorum. Yani üç dört tane atar Fenerbahçe bence yani çok rahat.
Evet, yani ben de kazanabileceğini düşünüyorum. Erol Bulut Fenerbahçe, eski takımı Fenerbahçe'ye bir sürpriz yapmaz mı diyorsun?
Yok imkanı yok ya. Hiç, hiç ihtimal tanımıyorum. Hiç ihtimal tanımıyorum. Ya Antep çok kötü Ali deplasmanlarda. Hani Erol bunu çok ister ama <laughs> ya Antep'in oyuncularının bunu isteyeceğini konusunda biraz ben şüpheli, şüpheliyim yani.
Antep kafa olarak bırakmış yani. Yani şu an lig, lig onlar için de bitmiş durumda yani şu an.
Tabii tabii. Evet aynen.
Yani e, ben benim favorim de açıkçası Fenerbahçe. E, İnşallah yani İsmail Kartal yani bu maçta olsun Arda Arda Turan diyecektim ya, tövbe estağfurullah.
Aman ha aman.
Arda Güler'i ilk on bir oynatır da artık yani oynat artık ya. Yani nereye kadar on beş dakika yirmi dakika abi yani bu adam artık ilk on bir başlasın ya. Yani Ali maçta çok kendini kendisini çok hissettiriyor. Görüyorsun değil mi? Çocuk gerçekten yani müthiş bir kalitesi var ya.
Ya inanılmaz, inanılmaz ya. Gerçekten
Gerçekten çok müthiş kalitesi var.
evet. Evet evet.
Alex'teki şu özelliği görüyorum. Yani mesela Alex e, hani birçok orta saha oyuncusu oyun kurma anlamında iyidir ama Alex'in inanılmaz bir golcülük özelliği vardı. Yani orta saha oyuncusu olup da gol kralı olan ben o bir futbolcu hatırlamıyorum ligimizde. Yani Alex ligimize yirmi sekiz golle gol kralı olmuş bir oyuncudur Alex.
Evet.
E, o özellikleri barındırıyor. Gol yollarında inanılmaz yani iş, iş yapacak bir oyuncu Arda. İnşallah artık İsmail Kartal e, on bir başlatır bu maçta.
Ya umarım.
Sabırsızlıkla bekliyoruz. Zaten ilk maç. İkinci maçımız Ali Giresun Adana Demirspor. Yani Giresun artık kaldı ligde. Yani e, bu saatten sonra bence mucize bile olmaz yani. E, Adana Demirspor Ali Adana Demir de beşinci beşinci beşincilik sıralaması şu anlamda önemli.
Tabii canım aynen aynen. <clears throat>
Trabzonspor Türkiye Kupası'nı alırsa beşinci sıradaki takım da Avrupa Kupalarına katılacağı için beşinci sırayı yani kol şey yapıyor, kovalıyor.
Evet.
Ee, ne diyorsun? Giresun'un Adana Demir maçı sence nasıl sonuçlanır?
Ya şimdi şöyle aslında yani Adana Demirspor'un e, Trabzonspor maçı eğer takım olumsuz etkilememişse kadro kalitesi Giresun'dan birkaç tık iyi bir takım Adana Demirspor. Hani normal şartlarda bu maçı Adana Demirspor'un almasını beklerim ama şu anda normal şartları konuşmuyoruz. Ben bu maç şey maçında e, Trabzon maçında Adana Demirspor'un çok düştüğünü düşünüyorum moral motivasyon olarak. Ben e, belki şaşıracaksın ama bu maçta Giresun'un alacağını düşünüyorum maçı. Çok çok böyle hani çok bir şey olursa berabere biter. Adana Demirspor'a şans tanımıyorum ben.
Yani olabilir. Yani artık son haftalarda artık özellikle ligimizde her türlü sonuç kimseyi şaşırtmıyor ya ligimizde.
Evet. Evet evet aynen.
E, oluyor yani. Bizim ligimizde maalesef bu tür şeyler çok oluyor. E, yani bu, bu maçta da olabilir. Adana Demirspor ben rahat bir maç olacağını, böyle karşılıklı gollerin atılacağını düşünüyorum bu maçta.
Evet.
E, ben de yani illa ki şu takım kazanır demiyorum. Her türlü sonuç açık bir maç benim için de Ali. Konya Karagümrük. Ali Konyaspor e, Malatya karşısında da kazandı. Ama bence yani Malatya karşısında kazanırken e, böyle etkili, o beklenilen Konyaspor performansını gösteremedi ya. Yani böyle çok daha net bir galibiyet bekliyordum. Yani neredeyse maç berabere bitecekti yani. O dereceye getirdi Konyaspor maçı.
Evet.
E, kırmızı kart falan olmasa, Malatya on kişi falan olmasa sıkıntı yaşayabilirdi yani Konya.
Evet.
Çok daha net bir galibiyet bekliyordum. Karagümrük de deplasmanlarda biraz e, daha kö- kötü takım, ev sahibi takımı genelde, iç, iç saha takımı. Nasıl bir maç bekliyorsun Ali?
Evet. Ya şimdi şöyle ben e, bence şu, şu var. Malatyaspor küme düşmeyi birkaç hafta önceden garantilediği için ve ondan sonra oynadığı maçlara dikkat et, hep rakipleri çok kötü oynadı. İşte Galatasaray öyle oynadı mesela. İşte e, son hafta Konya öyleydi. Biraz böyle şey var. Hani bunlar zaten düştüler. Çok kasmazlar tarzı çıkıyor sanki takımlar karşılarına.
Nasıl?
Ama öyle olmuyor mesela. Yani mesela son iki üç haftadır inanılmaz bir tepki izliyorum ben. Ya diyorum ki kendi kendime, lan böyle oynasan takım ligde kalırdı ya. Ya acayip oynuyor ya.
<laughs>
Böyle cidden acayip oynuyor ya. İzliyorum bak maçlarını ben. Ya böyle sırtı dönük aldığı topları vermiyor. Basıyor gidiyor. Acayip pozisyonlar buluyor. Diko'yla beraber değişik değişik işler yapıyorlar. Yani o maçın bu maçı ölçü olarak e, böyle kabul etmeyeceğim ben. E, ben e, Konya'nın çok rahat Karagümrük'ü yeneceğini düşünüyorum. Ama zaten çok ciddi bir şekilde de yukarıları hedefliyor takım. Yani Fenerbahçe ile bir ikincilik yarışı var. Yani bunun böyle bırakacaklarını düşünmüyorum. Konya benim net favorim yani maçta.
Ben de sana katılıyorum. Karagümrük de deplasmanlarda zaten sıkıntı yaşayan bir takım.
Evet.
Yani Konyaspor da iç sahada çok baskın bir futbol ortaya koyuyor Ali.
Evet.
Yani rakip rakibin kim olduğuna bakmaksızın gerçekten Konyaspor iç sahada çok iyi futbol oynuyor.
<clears throat> Evet.
Ee, ben de Konyaspor benim de bu haftaki banko maçlarımdan bir tanesi açıkçası. Ağır favori bence de. Ee, haftanın e, baktığımız zaman güzel geçmesini bekleyeceğim karşılaşmalarından bir tanesi. Kasımpaşa Başakşehir. Kasımpaşa haftalardır çok iyi, yani iyi gidiyor. Ee, bu hafta Beşiktaş deplasmanında da üç gollü bir galibiyet aldı. E, sen Kasımpaşa'nın kazanacağını söylemiştin. E, yanlış hatırlamıyorsam bu maçta.
Evet.
Yani ben e,
Muleka'ya Muleka Vida'nın içinden geçer dedim. Geçti.
evet doğru. Yani geçti mi geçti. Başakşehir'le Kasımpaşa arasındaki maç İstanbul derbisi. E, Yani nasıl bir maç gelir olur?
Ya Başakşehir kazanıyor ama çok gıcık futbol oynuyor Ali. Yani ben üç dört haftadır böyle inanılmaz rahatsız edici ve yani göz, gözüm kanıyor izlerken Başakşehir'i. Ya böyle hani maç bitsin de kapatayım modundayım gerçekten.
Evet.
Ee, Kasımpaşa'da da tam tersi. Acayip böyle e, yaratıcı, acayip efektif. Böyle e, aldığı oyuncuların ne kadar piyasa değerinin arttığını bile böyle bile oynuyor, güle güle böyle <laughs> o keyifleri yerinde izliyorlar, oynuyorlar maçlarını da. E, Benim favorim Kasımpaşa. Ali. Çok, çok zor maç ama Kasımpaşa'yı favori sırf sadece iyi oyunlarından dolayı göze, gözüme hoş geliyor. Kasımpaşa'yı izlemek bana çok keyif veriyor. Sadece bundan dolayı Kasımpaşa diyorum ama çok yani içinden çıkılası, çıkılası bir maç değil ya Ali bence.
Sana katılıyorum. Yani e, Başakşehir o sağ, yani üç birlik bir galibiyetle dönse hiç şaşırmam yani buradan. E, bu maçtan.
Ya evet evet aynen. Aynen.
E, ama Hata, e, Kasımpaşa dört tane atsa Başakşehir'e yine şaşırmam yani. Öyle bir maç.
Evet.
E, Kasımpaşa teknik sorumlusunun söylediği bir söz var diye bu hafta. Yani insanların Kasımpaşa'nın maçını böyle sabırsızlıkla beklemesi, bekleyeceği bir takım e, oluşturmayı düşünüyoruz. Hani oynarken insanların eğleneceği bir takım.
Evet. Güzel.
Gerçekten yani
Tabii tabii çok güzel bir açıklama. Evet.
Kasımpaşa gerçekten yani maçını izlettiriyor ya. Yani hiçbir amacı olmasa bile insanlar Kasımpaşa'nın maçını sırf futboldan zevk almak, güzel futbolu izlemek için açıp Kasımpaşa'nın maçını seyreder yani.
Tabii ki.
Öyle bir maç olacaktır bu.
Aynen katılıyorum sana Ali.
Ee, güzel bir maç olur. Böyle gollü geçmesini beklediğim bir maç benim de. Ama dediğim gibi yani Başakşehir senin de söylediğin gibi çok kasıntı top oynuyor son zamanlarda.
Evet.
Ya lan bu maçta sıfır sıfır gider gol çıkmaz falan diyorsun. Bir bak, bir bakmışsın tak tak iki tane olmuş hemen. Çünkü o da kadro kalitesinden kaynaklanan bir durum yani. Kalite ayakları olduğu için birden hemen böyle on dakikada fiş çekebilecek bir takım aynı zamanda.
Şimdi stoperleri iyi değil bence Ali bak.
Ee, öyle bir şey var.
E, Kasımpaşa mesela e, çok özür dilerim öyle araya girdim. E, Kasımpaşa'nın forvetlerini zaten biz haftalardır övüyoruz. E, bence Başakşehir'in for- stoperleri iyi değil. Çok da ağırlar. Yani bu biraz şey sıkıntı yaratabilir Başakşehir'e. Pozisyon veriyorlar çünkü. Ve bayağı pozisyon veriyorlar.
Ya doğru söylüyorsun. Ben Ebruyano artık hem yaşından hem de ağır bir futbolcu. Yani e, Duarte'yi de çok beğenen bir adam değilim yani.
Evet.
Başakşehir'in o oyuncusu değil yani Duarte falan.
Evet evet.
Sol bekleri Lima da öyle. Yani Başakşehir'in oyuncusu değil yani onlar. Bana sorarsan. E, şu anki takımın oyuncusu değil daha doğrusu. E, ama Kasımpaşa da çok iyi bir savunma hattına sahip değil bence. Donk da çok ağır bir futbolcu.
Evet.
Yani Kasımpaşa da pozisyon veriyor.
Doğru söylüyorsun.
Yani güzel, karşılıklı golleri atacağı bir maç olur bence.
Eksikleri de var.
Güzel bir maç olur.
Ve şampiyonun maçına geldik. Artık e, atar mı diyorsun Ali? Şampiyonun turunu atar mı Trabzonspor burada?
Vallahi e, şimdi baktılar ki Trabzon bir şey beceremiyor. <laughs> Saha dışı, hatta direkt saha içi etmenler devreye girdi. Ya Ali çok yani bilmiyorum ya, Yaşar Kemal Uğurlu inanılmaz kötü bir maç yönetti Trabzon Adana Demirspor maçında. Ya çok bilmiyorum ya, ben bir şey demek istemiyorum. Yani şimdi zaten bunlar yapı
Ya ben Yaşar Kemal Uğurlu'ya Ali, Yaşar Kemal Uğurlu'ya hem kötü maç yönetti. Kusura bakma araya girdim. Hani tam o pozisyona penaltıyı vermiş olabilirsin. Hakem hani itti olarak gördü de ya VAR'daki adam niye çağırmadı sence ya?
ya abi her tarafı. Ya şimdi Serdar Ali Çelikler var, bilmiyorum takip edip izliyor musun? Yani dört tane hakem ismi saydı.
Ya izlerim tabii.
Bunlar operasyon çocukları dedi. Dört, o saydığı dört ismin iki tanesinin bir tanesi VAR'daydı, bir tanesi sahadaydı Trabzon Adana Demirspor maçında. Yani Adana Demirspor Trabzonspor maçında. Ya şimdi Trabzonsporlu arkadaşlar kızmasın ama yani biz sezon başından beri ne diyoruz? Ya buna gerek yok. Zaten bu takım, bu kadrosu ligin çok çok üstünde. Yani şampiyon ol, çoktan şampiyon olması gerekirken şampiyon olamadığı ve kötü oyununu eleştiriyoruz biz. Yani bizim eleştirdiğimiz nokta bu. Şimdi Adana Demirspor maçında ikinci dakikada penaltı verirsen, rakibi sindirirsen ne bekliyorsun? Arkasından da bir gol. Adana Demirspor zaten ikinci dakikada gol yemiş olmanın verdiği şey moral motivasyonla iyice demoralize oldu. Ben iddia ediyorum kırkıncı dakikada falan da herhalde yanlış hatırlamıyorsam Bjarnason'un direkten dönen topu vardı ilk yarıda.
Evet.
Mesela o top gol olsaydı yani yine sıkıntıya girecekti Trabzonspor için maç. Çok net bir şekilde. E şimdi karşısındaki takım Antalya. Yani tur atar mı değil de tur attırırlar mı acaba Trabzon'a diye düşünmek lazım. Yani bilmiyorum, normal şartlarda bu Trabzon'un bu Antalya'nın çok rahat yenmesi lazım. Ben öyle bakarım. Ben bak spor sever ve futbolu seven bir adamın gözüyle bakıyorum ben. Çünkü Antalya şu anda bence ligin tartışmasız en iyi takımlarından bir tanesi. Trabzonspor'da kadro kalitesi çok iyi ama sahada hiçbir şey gösteremiyor bir takım kaç haftadır, beş haftadır neredeyse. Şimdi bu iki takımı teraziye koyduğunda oyun olarak Antalya ağır basıyor. Çok iyi çıkıyorlar, çok iyi kontrol yapıyorlar. Şimdi e, bekliyorsun ki bu maçtan bir şeyler çıksın ama göreceğiz bakalım maçta ne olacağını. Ben o yüzden sonuçla ilgili hiçbir yorum yapmayacağım. Sıfır diyeceğim, geçeceğim yani. Çünkü biz puan yetiyor. Sıfıra bağlarlar herhalde maçı ya. Berabere bitirir, tur attırırlar büyük ihtimalle ya, bir aksilik olmazsa.
Bana da öyle geliyor. Yani e, ya evet, Trabzonlu arkadaşlar <clears throat> kızıyorlar. Yani kıza kıza da bilirler. E, çünkü biz burada
Ya kızsınlar da zaten canım, aynen öyle. Biz fikrimizi söyleriz yani. Hala da arkasındayız fikirlerimizin. Ondan yana problem yok.
ya ben şimdi ben üç yıldır burada program yapıyorum e, bu kanalda. E, bu kanal değil, bizim kanalımız zaten de. E, benim kadar ben çok koyu bir Fenerbahçeliyim. Benim kadar takımını eleştiren, bak Fenerbahçe'yi yerin dibine soktuğum haftalar oldu benim her, her hafta. Yani o kadar çok eleştirdim ki takımımı. Oynadığı futbolu, kadro kalitesini, başkanını, teknik direktörünü. Yani her hafta, her hafta, her hafta yani. Ben e, en fazla hep rakip takımları övmüşüm oynarken falan.
Yani ben mesela Fenerbahçe'yi eleştirirken, çok fazla eleştirirken, yerin dibine sokarken hiçbir Fenerbahçeli taraftarın bana ya Ali abi sen de ne diyorsun? Ya niye böyle söylüyorsun Fener'e? Fenerbahçe aslında öyle değil böyle dediğini bir defa hatırlamıyorum, biliyor musun? Bir defa hatırlamıyorum. Ali abi ne kadar iyi konuştun. Bak gerçekten çok haklısın. İşte Fenerbahçe hakikaten senin dediğin gibi böyle böyle. Bana hak veriyorlar Fenerbahçe konusunda. Yani Trabzon, Trabzon arkadaşlar kusura bakmasın. Yani biz burada Trabzonspor'un her zaman diyoruz ki kadrosu bu ligi çoktan şey kapatmalıydı yani. Kadro kalitesi.
Evet.
Oyunlarının kadro kalitesini yansıtmadığını, iyi oynamadıklarını, birçok maçı çok zor kazandıklarını, iyi oynamadıklarını söyledikçe sanki Trabzon arkadaşlara yani böyle hakaret ediyormuş gibi geliyor onlara. Yani ne alakası var arkadaşlar? Biz gördüğümüzü yorumluyoruz burada. Hani ee, yani görünen köy kılavuz istemez. Trabzonlu, Trabzonlu futbol severler arkadaşlar kusura bakmasınlar. Biz burada yani kimseye şirin görüşme, görünmeye çalışmıyoruz. Ne görüyorsak, ne izliyorsak onu anlatıyoruz.
Ya evet. Aynen öyle.
Bu maç konusuna da
Aynen öyle.
e, Trabzon Antalya maçı da yani güzel bir maç olacak. E, ben dediğim gibi, senin de söylediğin gibi Antalyaspor çok iyi kontraya çıkan, çok etkili futbolculara sahip bir takım. E, ben de maçın beraber biteceğini düşünüyorum açıkçası. Yani oraya kadar gelmişken en azından bir beraberlik çıkar o maçtan bence de. Ee, hani Hatay Spor Altay. Hatay da haftalardır kötü gidiyor. Altay zaten düştü. Ee, yani Altay düştüğünü Galatasaray'ı bile yenemeyerek e, zaten kanıtladı yani.
Evet. <laughs> Yani
<laughs> Galatasaray'ı bile yenemedi yani. Öyle diyeyim yani. Şimdi Galatasaraylı arkadaşlar bana kızgın mı yani?
abi ne kadar kötü maçtı ya.
Yani Galatasaraylı arkadaşlar bana kızmalı mı yani burada? Ben şimdi Altay Galatasaray'ı bile yenemedi derken. Yani yenemedi.
Ya ben de diyorum ki gol atamadı. Şu takıma gol atamadı.
Galatasaray berbat oynuyor.
<laughs> Ya şaka gibi. Evet ya gerçekten ya. Oo. Yani neyse aman. Hatay bence haftanın bankosu. Çok da gol olur bu maçta büyük ihtimalle. Kazanır Hat- Hatay. Hatay'dan rahat rahat oyuncu alabilir arkadaşlar. Bakın oyuncu önerisi yaptım. Oyuncu alabilirsiniz. <laughs> Üç buçuk istemiyorum bak.
Yani
Oyuncu alabilirsiniz. <laughs> Çok gol olur bu maçta.
ben de sana katılıyorum. Hatayspor'un artık yenmesi lazım. Ya bir de Ali ya galibiyet galibiyet demek üç milyon lira para demek ya. üç milyon lira, üç milyon lira.
Tabii tabii. <clears throat>
Yani Anadolu takımlar için Anadolu takımlar için çok büyük paralar ya bunlar.
Evet.
Yani e, üç milyon lira bence galib, galibiyet için e, yeterli bir şey. E, galip gelinmek için. E, yani Hatayspor'un da kadro kalitesi zaten e, Altay zaten artık iyice darmadağın olmuş durumda. Cezalı futbolcuları da var. E, Hatayspor bence net favori.
Evet.
Kayserispor Beşiktaş. Ali e, yine kesin diyeceksin ki Kayseri Beşiktaş'ı yener diyeceksin. Şimdiden <laughs> seziyorum yani.
Evet.
<laughs> Nasıl geçer?
Evet, evet diyeceğim. Çünkü çünkü sebeplerim var. Ee, ben yine söylüyorum. Ee, ben oynanan sahada oynanan oyuna binaen bunu konuşuyorum. Şimdi Önder Karaveli ilk geldiğinde de böyle oldu. Beşiktaşlı oyuncular bir coşkuyla oynadılar. Ee, ve e, o coşkunun karşısında deplasmanda Rize'den, Rize'den galip geldi Beşiktaş. Hatta üçlü oynadı sonra birkaç hafta. Sonra takım yine o saçma sapan ritmine geri döndü. Şimdi Giresunspor maçıyla yine bu olay, şahit olduk bu olaya. Bunu hiç problem yapmıyorum. Bunun burada olması çok iyi. Çünkü Valerien Ismael'in eline çok güzel koz veriyorlar. Yani kimin kafasını alacağını, kimi nerede keseceğini bu maçlar gösterecek bize. Şimdi şöyle bak, geçen maç Kasımpaşa maçına özelinde de söyledim. Bak Muleka yani Vida'yla ilk golü hatırlıyorsun değil mi? Nasıl önünden çıktı vurdu. Yani ikinci golde yaptığı Vida'nın saçmalık içler acısı. Yani ellere şenlik. Bir de çıkmış daha diyor ki ben üç dört milyon euro almam lazım da iki milyon euro ya evet diyor. Ben, kusura bakma ama çok kötü bir stopersin Vida. Ya bak yine söylüyorum. Beşiktaş'ın bu üçlüsünde ortalama oynayabilecek tek stoperi Montero. Bak o da ortalama oynar. Yani hem Vida çok kötü hem Wellington çok abi. Wellington'un bir artısı var. Önde iyi basıyor. Ha önde basıp topu kazanamazsa zaten Allah'a emanet orası. Şimdi yine aynı böyle çıkacaksın. Ve Josef cezalı bu maçta. Bir de böyle bir problem var. Yani orta sahanın biraz daha kırılgan, biraz daha geçişi kolay olacak. Bir de Kasımpaşa maçında hiç beklemediğim bir şey yaptı. Pjanic'i Josef oynattı. Orta sahayı tamamen verdi rakibe. Böyle enteresan bir şey yaptı İsmail Hoca. Beklemiyordum böyle bir şey için doğrusu söylemek gerekirse. Ama bu da şeydir bence. Ha, alın Pjanic'i görün. Hani Pjanic herkes büyük ihtimal diyordur ya Pjanic al görün Pjanic'i diye koymuştur sahaya ki zaten çok dayanamadı Pjanic. Yani bunları bakınca Beşiktaş'ın defansı gerçekten çok kötü. Üçlü hala sevdiğim bir sistem. Çok seviyorum. Seneye Beşiktaş Ligi bence bu konudaki en iyi takımlarından biri olacak. Yapılan gerekli transferlerde. Hiç bu konuda en ufak bir şüphem yok. Ama bu maç Kayseri'nin. Kayseri bence Beşiktaş'ı çok rahat yener öyle. Yine bak bu maçta da söylüyorum yine. Bak mesela e, Kasımpaşa maçında çok gol olur dedim. Larin'in kaçırdığı bir son dakika golü var. Yani o bomboş kaleye kafayı başka yere vurdu. Hani atsa yine gol olacaktı. Bu maçta da ben gollü bir maç bekliyorum yani. E, Kayseri'nin de Beşiktaş'ın da karşılıklı goller atacağını düşünüyorum.
Evet, ben de açıkçası Kayserispor'u favori görüyorum. Hikmet Karaman özellikle büyük takımlara karşı daha bir motive çıkıyor sahaya.
Evet.
Ee, yani Kayserispor'du başkanı Berna Başkanı da tebrik ediyorum açıkçası. Ee, Hikmet Karaman'la taraftar arasında sıkıntılar artık e, taraftar Hikmet Karaman'ı istifaya falan davet etti etti ama e, Hikmet Karaman da e, ısrar etti.
<clears throat>
Bence de iyi etti. Yani sürekli teknik direktörü değiştiren takımların hali zaten ortada.
Bence de.
Dört tanesi en altta duruyor zaten şu anda. Sürekli teknik direktörü değiştiren takımlardan. Ee, yani e, ben mesela bunun en güzel örneği Giresunspor.
Yani e, sene başında çok kötüydü. Herkes Giresun yüzde yüz düştü gözüyle bakıyordu. Ama Hakan Keleş'e sabrettiler ve sab sabrın, e, o sabrın meyvesini de aldılar Hakan Keleş'le.
Evet.
E, Kayseri Spor da aynı şekilde aldı bence. E, Antalya Spor karşısında da Ali. Yani biz mesela Antalya maçında Antalya'yı net favori görüyorduk. E, maçı hak eden taraf Kayseri Spor'du orada. Maç berabere bitti ama çok net pozisyonları var.
Evet. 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 Katılıyorum. Kesinlikle katılıyorum.
Gavranovic neleri kaçırdı?
Evet, evet. Evet.
Yani e, çok pozisyona girdi e, ve yani berabere kaldı ama hak eden Kayseri'ydi. Ben bu maçta da açıkçası Kayserispor'u favori görüyorum bu maçta. Ben de senin gibi düşünüyorum. Güzel, zevkli. Kayserispor'un da favori olduğu bir maç bence. Alanya, Malatya Ali. E, Malatya zaten artık dediğim gibi e, artık işin zevkini çıkarmaya başladı.
Evet.
E, sadece o, e, orasında tabii futbolcularda o da var.
<laughs> Transfer, transfer. <laughs> Transfer.
Transfer e, olma durumu falan. Alanya'da e, Türkiye Kupası'nda yenildi ama e, beşinci sıra için mücadele edecektir. İç sahada nasıl bir maç bekliyorsun Alanya'dan?
Ya valla Alanya'nın fark atmasını bekliyorum. Ama yani bu işte Malatya'nın Galatasaray ve Konya maçlarındaki performansını bu maçta gösterebileceğini sanmıyorum. Bir de şimdi şöyle bir durum var. Yani karşısında çok gıcık bir takım var. Yani şöyle gıcık. Pasla e, sana böyle zulüm çektirebilecek bir takım var. E şimdi bu tarz takımlar zaten adam küme düşmüş ya kardeşim ben seninle mi uğraşacağım tarzında böyle bırakabilirler. Çünkü gerçekten Alanya o konu.
Pres de yapmazlar.
Evet aynen yani çok rahatsız bir takım o konuda. E Farioli de çok takıntılı biliyorsun bu konuya. Yani bu maçta ben Alanya'nın böyle dört sıfır, beş sıfır, beş bir, dört iki falan bir garip bir skorla maç alacağını düşünüyorum ya.
Aynen.
Yani Malatya'nın aslında şöyle Galatasaray ve Konya'nın bu galibiyetler almasını bekliyorduk. Olmadı. Ee, Konya biraz yaklaştı ama sonra iki gol yedi. Kırmızı falan olmasa acayip olacaktı. Olmadı ama bence bu maçta o e, değişik fantastik skoru bulabiliriz bence. Görebiliriz yani.
Evet, yani Alanya'da özellikle Alanyaspor'un da öne geçtiği zaman e, skoru çok fazla arttırabilen bir takım Alanyaspor.
<clears throat> Tabii.
Böyle bir şey de var.
Evet. Evet.
Ben de sana katılıyorum. Alanyaspor haftanın bence e, farklı kazanması gereken takımlarından başında geliyor bence Alanyaspor. E, Galatasaray Sivas maçı Ali. Yani amaçsız iki takım. Gerçi Sivas'ın kupa amacı var ama Sivas e, yani Galatasaray kötü. Sivas da ligi bırakmış gibi böyle çok, çok şey değil. Ee, en azından Galatasaray'la oynuyor olmanın bir etkisi olup da böyle motive olabilirler mi acaba bilmiyorum ama nasıl bir maç bekliyorsun Galatasaray Sivas maçını?
Ya ya e, <laughs> Abi Sivas alır ya. Yani bu Galatasaray yani bilmiyorum ya. Çok ya Altay maçında ya inanamıyorum. Yorum da yapmak istemiyorum. Kötü de konuşmak istemiyorum ama yani Galatasaray'sın sen ya. Bu kadar kötü olamazsın ya. Gerçekten. Bir de ben dikkatimi çekiyor Ali. İki maçtır. Yani bu maçın en iyisi herkesin böyle sosyal medyada övgüler düzdüğü adam kim? Övgüler dizilen adam öyle herkesin övgüyle bahsetti. Pulgar değil mi?
Galatasaray'dan Kerem.
Yok yok Pulgar Pulgar. Net bir şekilde Pulgar.
Ha, Pulgar ha şeyi diyorsun. Son iki maçtır.
Yani he, maç içerisinde. Evet son iki maçtır. Yani hani hani bu Pulgar <laughs> kardeşim bu adam böyle iyiydi de niye oynatmadınız bugüne kadar ya? Yani iki maçtır orada ön libero'da topu kesen adam, oyuna topu sokan adam, her yerde olan adam ve iki maçtır övgü. Demek ki oynayabiliyormuş bu adam. Kardeşim bu kadar niye beklediniz ya? Oynatmak için bu adamı. İlginç ya çok yani değişik.
Ya bu adam
Ya ben şans tanımıyorum Ali bak net söyleyeyim ben e, Galatasaray şans tanımıyorum yani ne olursa olsun. Hani Galatasaray yenerse de şaşırırım ha bak onu söyleyeyim yani. Şaşırırım o nasıl yenmişler falan derim yani. Sivas Sivas ya sıfır iki Sivas yani.
vallahi ben yeneceklerini düşünüyorum.
Yani.
Ya bence de Sivas kaybetmez Galatasaray'a. Ya Galatasaray ya hiçbir şey yapmıyor ya sahada. Hiçbir şey yapmıyor.
Vallahi ya. Aynen öyle ya.
Yani, yani yürüyor resmen topçuların çoğu Galatasaray'da. Ya bir an önce şeyin bitmesini bekliyorlar. Yani böyle senenin bitmesini bekliyorlar. Ee, Galatasaray topçular. Ben de sana katılıyorum. Sivas yani kazanmaya daha yakın burada. Ee, yani hatta e, hızlı Gradel gibi, Erdoğan gibi hızlı oyuncuları da var.
Evet.
Ee, Sivas tehlikeli takım Galatasaray'a karşı. Ben de favorim açıkçası Sivasspor. Ve ligin son haftanı, haftanın son maçı ve haftanın en amaçsız oynanmasa da olur maçı yani.
Evet.
Göztepe Çaykur Rizespor maçı yani. Yani ne olur de, de, ne olur bile demek istemiyorum yani. Bu maç nasıl geçer bile diyesim gelmiyor.
Evet. Evet doğru söylüyorsun.
Yani ne olursa olsun diyesim geliyor içimden bu maça.
Ya işte mesela ilk baktığımda Rize'nin alacağını düşünüyorum ben. Ama şöyle bir durum var. Keşke ilk on birleri görsek de ona göre konuşabilsek ama öyle bir şansımız yani şimdi şöyle şu an için öyle bir şansımız yok ama hani ben kendi açımdan hani iddia açısından değerlendiriyorum. Ben göreceğim için o zaman daha net böyle şeyim olacak, fikre kapılmış olacağım. Ama e, ben Rize'yi favori görüyorum maçta.
Vallahi yani bence ben şundan dolayı Rize'yi favori görüyorum. Göztepe'nin kadrosu iyice dağılmaya başladı. Ee, sözleşme feshi, Soner Aydoğdu gitti.
Evet.
Birkaç kişi daha sanki böyle sözleşmesini feshetti falan. Yani darmadağın olmuş durumdalar şu anda.
Evet. Hoca da gitti. Bugün hoca da gitti.
Evet, hoca, hoca, hoca zaten gelmemişti ki yani. Yani hiç hoca yani,
Yani evet doğru söylüyorsun. Kesinlikle <laughs> kesinlikle katılıyorum. Katılıyorum yani ona.
evet yani e, bence ya kimse izlemez bile bu maçı. Öyle derece söyleyeyim sana. Kimsenin de umurunda değil yani bu maçın ne olduğu. Sadece e, oynanmak için oynanacak bir maç. Ben de favorim şu diyemeyeceğim yani.
Aynen öyle.
Rize Rize favorim bile diyemem yani bu maçta. O derece. E, Ali'cim maçları değerlendirdik. Genelde banko maçlarımızı, banko gördüğümüz maçları belirttik zaten.
Evet dostum.
İşte Fenerbahçe dedik.
Evet.
Konya dedik. Ondan sonra Hatay dedik.
Hatay. Hatay.
E, Alanya dedik bunlara. Peki şu maçtan sürpriz çıkar dediğin maç var mı?
Yani şimdi şöyle ilk, ilk etapta baktığımda Kayseri Beşiktaş, herkes Beşiktaş diyecek ama ben sanmıyorum. Bence birçok kişi Kayseri'nin alacağını düşünüyordur. Hani sürpriz olarak nitelendirilebilir mi? Bilmiyorum. Hani benim gözümde sürpriz olmayacaktır bu maç. Bir de ya ben Kayseri'nin alacağını düşünüyorum ve bu sürpriz olmayacaktır. Bir de hani Galatasaray Sivasspor karşılaşmasında herkes Galatasaray'a kadro olarak, oyuncu kadrosu olarak böyle yüklenip e, Sivas'ın kazandığına sürpriz derler mi? O da bende bir soru işareti. Onun dışındaki maçların tamamı hani normal e, olur. Normal bizim söylediğimiz tarzın dışına çok çıkacağını sanmıyorum ya Ali.
Vallahi ben de sana katılıyorum açıkçası. Şu maçtan da şöyle sürpriz çıkar diyecek bir maç çıkaramıyorum. E, zaten ligin bu haftasında m, amaçsız maçlarda her türlü sonuç çıkabilir. Onu söyleyeyim kesinlikle. Yani özellikle kadro oluştur kadro oluştururken çok fazla amaçsız maçlara çok fazla yönelmeyin.
Evet, evet.
Çünkü her türlü sonuç çıkabiliyor o maçlardan. Daha böyle amaca yönelik oynayan e, takımlara yönelmekte fayda var diye düşünüyorum ben de. E, Ali'cim maçları değerlendirdik.
Kesinlikle.
E, ağzına sağlık dostum. E, var mı ekleyeceğim bir şey?
Ben teşekkür ederim dostum. Yok, teşekkür ederim. Herkese bol şanslar kadro kurulacak arkadaşlara. Şimdiden umarım bol bol yüksek yüksek puanlar alırlar. Ne diyeyim yani.
Evet, ben de sana katılıyorum. Herkese bol şanslar, bol puanlar diliyorum.